Hız kesmeden yolculuğumuzu devam ettiriyoruz. Adana'dan sesleniyoruz sizlere. Bugün de bu noktada beyefendiyi tanıyacağız. Hangi konuda bizlere bilgi verecek? Sizin ve benim merak ettiğim sorulara tabii ki de yanıt alacağız. Ama bu hoş sohbete başlamadan önce ben tabii ki de kendisini tanımak istiyorum.
Ben Tufan Eker. Adana'da metal sanayi içerisinde otomatik kapı ve kepenk sistemleri sektöründe hizmet veren bir firmanın sahibiyim. Bu meslekte benim hiçbir bağlantım yoktu ama babam yıllardır, on senedir bu sektörde hizmet vermekteydi. Ee, babamın da öncülüğüyle kendi işimizi yapalım dedik ve bu firmayı açtık. Aslında sektörün ihtiyacı e, kısmen de olsa bir güvenlik ihtiyacından kaynaklanıyor da olabilir. Çünkü e, iş yerlerinde, evlerde, yazlıklarda, kışlıklarda insanlar güvenli olsun diye bizi tercih edebiliyorlar. Biz evlerine e, panjurlar takıp, iş yerlerine otomatik kepenkler takıp onları daha istedikleri güvenli bir ortama hazır etmiş oluyoruz. Öte yandan e, otopark, apartmanların otopark girişlerindeki otomatik kapılar, e, eczane gibi yerlerin otomatik cam açılır kapıları, bu şekilde de hizmetler vermekteyiz. Adana'da işte Mersin, Osmaniye, Hatay, Antep, nereden gelirse biz öncelikle onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü her bir insan bizim için her bir bağlantı geleceğe dönük bizim için de yatırım oluyor. Öncelikle müşteri bize ulaşıyor. Ee, ne yaptırmak istediğini, ne, neye ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Biz öncelikle keşif ekibimizi e, müşterinin yanına gönderiyoruz. Gerekli ölçüleri alıyoruz. Yer nasıl bir yer, montaj nasıl yapılacak? Ona dair hazırlıkları yapıyoruz ve istediği takdirde hemen siparişe uygun üretime geçiliyor. Ve yaklaşık böyle bir hafta içerisinde montajı tamamlanmış oluyor. Sipariş veriliyor. beş gün bir hafta içerisinde e, montaj tamamlanıyor. Son rötuşlardan sonra müşteriye teslim edilmiş oluyor.
Harika, çok güzel kısa çözümleriniz var. Ben e, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Sektöre dair bilgiler aldık ama ben şunu da tabii ki de merak ediyorum. İşin en keyifli noktası nedir? Her işin mutlaka sevilen ve sevilmeyen kısımları var.
Evet.
Mutlaka bu soruyu da sorarım. Genç girişimcisiniz çünkü. Yani babanın arkasından gitmek mi amaç, yoksa var mı hedeflerimiz ya da işin keyifli noktaları da var mı?
Ee, şöyle anlatmak isterim burayı. Babamın peşinden gidiyoruz ikimiz de, kardeşim de ben de. Ee, bir yerden sonra artık babamı da o istediği emeklilik hayatına, o rahat yaşama kavuşturmak adına işleri ele aldığımız zaman Bizim de hedeflerimiz var tabii ki de. Öncelikle ben hedeflerimden bahsedecek olursam, iki sene içerisinde bu olduğumuz konumdan daha büyük bir konuma geçip üretimi, üretime yönelik faaliyetlerimizi arttırmak istiyorum. Ondan sonra sekiz on yıl içerisinde oradan da büyük bir yere geçip fabrikasyon üretime geçmeyi hayal ediyorum şimdilik.
Harika. Babamızın adı ne?
Akın, Akın Eker.
Akın Bey, diyoruz ki rakip geliyor size. Çünkü on yılınızı vermişsiniz bu mesleğe. Bizler bir on yıl daha katacağız ve size rakip geleceğiz diyoruz aslında. Tabii ki de işin esprisi bir yana başarılarınız daim olsun diyoruz. Sizin de kardeşinizin de.
Teşekkür ederiz.
Ben biraz etrafı kolaçan edeceğim. Neler yapıyorsunuz? Ekipmanlarınız neler üzerine kurulu? Biraz buraya gezmek istiyorum. Oldukça büyük bir yerdeyiz. Sanayi bölgesindeyiz efendim. Peki tabii röportajımızı sonlandırmadan önce de son cümlelerinizi almak isterim. Bize, izleyicilerimize ve bu haftaki ünlü konuğumuza aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ee, bugün buraya konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, ağırlayacağınız konuğa da buradan çok selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Efendim ağırlandık, tek tek yolculandık ve aynı zamanda Adana'daki turumuzu yavaş yavaş bitiriyoruz. Bugün tüm işletme yetkililerine A'dan Z'ye mikrofonlarımızı uzattık. Merak edilen sorulara yanıt aldık. Aynı zamanda kendilerinden hikayeler, hedefler dinlemiş olduk. Genç girişimci, kadın girişimci, bütün işletmecilerimize selam olsun diyoruz. Ekranları başındaki izleyicilerimize de sürçülisan ettiysek affola. Adana'da yolculuğumuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.